وَلَكِنْ يُؤَخِذُكُمْ, ancak sizi muahaze eder, sorumlu tutar. بِمَا عَقَّدْتُمُ الْاَيْمَانِ, kendisiyle yeminleri akdettiğiniz şey ile. Buraları önceki derslerde konuştuk. فَكَفَّارَتُهُ, dolayısıyla bunun keffareti اِطَعَمُ عَشَرَةِ مَسَاكِينَ, on miskini doyurmak. Nasıl? Min evsati ma tut'imûne ehlikum, ehlinizi, ailenizi doyurduğunuzun en vasatından olmak üzere on miskini doyurmak. Ev yahut kisvetuhum, yahut onları giydirmek. Ev yahut tehriru rakabetin, bir boyunduruk altındakini özgürleştirmek. Femen lem yecid, ancak her kim bulamaz ise, men lem yecid, yani bu imkanları bulamazsa, on miskini doyurmaya imkan bulamaz yahut giydirmeye imkan bulamaz yahut bir köleyi özgürleştirecek imkan bulamaz ise, o zaman fasiyamu thelâtheti eyyamin, şu halde üç gün oruç tutması ne olur? Keffâretuhuna geri dönüyor. O zaman onun keffareti üç gün oruç tutmak olur. Tekrarla Cenab-ı Hak ذَٰلِكَ كَفَّارَةُ اَيْمَانِكُمْ اِذَا حَلَفْتُمْ. Haleftum yemin etmek. Yemin, bu da eyman yeminin çoğulu. Yemin ettiğinizde, Türkçe'de yemin etmeye söylenen başka bir fiil daha var ama and içme de değil, hatırlamadım. İzâ haleftum, yemin ettiğinizde diyeceğiz yine. Belki meallerde alternatif bir ifade vardır. Yeminlerinizin keffareti işte budur. Takdir edersiniz ki zâlike sadece son seçeneğe değil, başından itibaren bütün seçenekleri içine alan bu çerçeveye geri dönüyor. Yani on miskini ilk sırada doyurmak yahut onları giydirmek yahut onları yahut bir köleyi azat etmek. Daha önceki ayetleri ele alırken sıralamaları da değerlendirirdik. Buradaki sıralamayı geçen ders değerlendirdiğimizde kolaydan zora gittiği açık dendi. Hakikaten öyle gözüküyor. İlk iki madde arasında dahi giydirmekle doyurmak arasında dahi, çünkü giydirmek daha kalıcı, daha pahalıya patlayan bir şey. Giydirmekten, yedirmekten giydirmeye, giydirmekten de köle azat edinceye ulaşan bir tırmanışta bu sıralama, yükselişte bu sıralama. Buna dair benim aklıma gelen yorum, Yine sırası gözetilerek, korunarak bu kefaretlerin sırasıyla uygulanması şeklinde bir yorum aklıma geliyor. Çünkü kendisinden bahsettiğimiz eylem, yani Allah'ın adını bir şeye akdedip böylece yemine başvurma girişimi, siz de takdir edersiniz ki toplumda çoğunlukla alışkanlığa dönüşen bir boyutu var. Dolayısıyla da bundan kurtulmak belki belli bir e, çabayı, belli bir zamanı, belli bir e, uğraşıyı gerektiriyor olabilir. Acaba diyorum Allah Azze ve Celle bu yükselen trendi, cezadaki yükselen trendi, yani ilk etapta böyle bir yemine başvurup da Allah Azze ve Celle'nin ismini arkasında durmayacağı bir şeye akdederek yapacağına dair yahut gerçekliği olmayan bir şeye bağlayarak yine akdederek böylece lüzumsuzca kullanmış, dolayısıyla da yemine hakkını vermemiş, vefa göstermemiş bir kimse bunu ilk defa yaptığında Allah Azze ve Celle ondan on miskini doyurmasını istiyor olabilir. Bunu ikinci kez tekrarladığında ikinci sıradaki müeyyideyi kişi kendisine uygulasa, çünkü birincisi kesmedi, belli ki onu caydırmadı on miskini doyurmak. Bunu ikinci kez tekrarladığında on miskini giydirmek ile, yani ikinci sıradakini uygulasa, bu alışkanlığını bu da caydırmadı, on miskini giydirmek de onu e, alışkanlığından vazgeçirmedi. Yine Allah'ın adını lüzumsuz şeylere akdediyor ve hakkını vermiyor, vefa göstermiyor yeminine. Bu kez üçüncü sırada Allah Azze ve Celle kendisinden bir köleyi azat etmesini mi acaba bekliyor? Böylece en ağır ceza ile veya diğerlerine nispetle daha ağır bir ceza ile o alışkanlığından vazgeçmesi için kendisine müeyyide uygulanmış olabilir. Böyle bir ilişki e, aklıma geldi. Çünkü vazgeçilmesi düşünülen şey Allah'ın ismini, yani yemin ederek Allah'ın adını Belli şeylere ilişkilendirip ki akdetme diyor Cenab-ı Hak ona akkattum. Gah aldığı malın işte bedelini, alış fiyatını söylemek için Allah'ın adını adına bunu akdeden kimse. Gah gördüğü bir olayı farklıca anlatıp buna ikna edebilmek için yine Cenab-ı Hakk'ın adını buna akdeden kimse. Yahut yapmayacağı bir şeyi yapacağına dair söz verirken yine bu sözünü Allah'ın adıyla ilişkilendiren, yeminle bunu bağlayan kimseler. Bunu alışkanlık haline getirmek hususunun çok yaygın olduğunu müşahede ediyorum. Sanıyorum siz de bunu müşahede ediyorsunuz. Bu alışkanlıktan kurtulmak için belki de Cenab-ı Hakk'ın biz kullara önerdiği bir aşamalı tedavi yöntemi olarak da görülebilir. Aklıma böyle bir yorum düşüyor.